Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. TÜİK Kasım ayı enflasyonunu açıkladı değerli izleyicilerimiz. Kasım'da TÜFE yüzde üç nokta yirmi sekiz artarken yıllık bazda yüzde altmış bir nokta doksan sekiz oldu. TÜFE'nin artan gıda ve hizmet fiyatları ile doğal gaz kullanımının artmasıyla aylık yüzde üç nokta sekiz artması, yıllık TÜFE'nin ise sınırlı artış kaydederek yüzde altmış iki nokta sekiz olması bekleniyordu değerli izleyicilerimiz. beş aylık S S K ve Bağkur emekli zammı oranı da böylece belli olmuş oldu. Kasım ayı enflasyon rakamlarının açıklanması ile hem memur maaşı zammı hem de S S K ve Bağkur emekli zammı için beş aylık kesinleşen rakamlar ortaya çıktı. Buna göre dikkat, S S K ve Bağkur emeklisinin yüzde otuz üç nokta altmış altı zammı şimdiden cepte değerli izleyicilerimiz. beş aylık memur enflasyon farkı, memur ve memur emeklisi için beş aylık enflasyon farkı yüzde yirmi altı nokta sıfır dokuz olurken yüzde on beşlik toplu sözleşme artışı ile oran beş aylık yüzde kırk dört nokta doksan olarak gerçekleşti. Kimler için bu yüzde kırk dört nokta doksan? Memur ve memur emeklileri için değerli izleyicilerimiz. Kesinleşen memur maaşı zammı ile emekliye zam oranları ise Aralık ayı enflasyonunun da açıklanmasının ardından belli olacak değerli izleyicilerimiz. Tabii ki S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız aynı memur ve memur emeklilerine yapılan zam gibi, e, en azından onlarla eşit oranda bir zam olmasını bekliyorlar. Çünkü zaten, e, S S K ve Bağkur emeklisi, e, memur emeklisine göre normalde çok daha düşük alıyor. Bir de zam oranı düşük olduğunda bu fark daha da açılacak demektir değerli izleyicilerimiz. E, bilgiler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.